Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar gecenin ucunda dizisinden harika yeni kareler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.